Ondan sınırsız nasıl sinirli alabilirsiniz? Her günde dokuz elmasa, ücretsiz elmaslara her günde silah çıkartacaksınız. Bu videoyu izleyin, sonunda ne olacak? Arkadaşlar dediğim gibi sonra da e, şey olacak arkadaşlar. Elmas birden dokuz elmasa bir çevirdin, tek geldi. Tek yiyorsunuz. Ne oluyor lan? Bu nereye geliyor? Ne yap? Tek ben mi kaldım? Arkadaşlar. Oha oğlum artık ölmeyin ya. Oyunu biz kaybediyoruz. Dedim bir kartonla bir video çekeyim dedim ya. Arkadaşlar güzel de ben beğendim. Kartonun birazı güzel görünüyor. Bu karton daha iyi de. Hayır çık yani. Bir çocuk, bazen çocuk Allah belanızı versin. Niye bunlar böyle yapıyorlar? Oha. Yok lan ben katılmıyorum. Seni kurtaracağım. Peki. Artık yok. Beni arıyorlar ha. Dediğim gibi. Arkadaşlar bugün dediğim gibi like atmayı unutmayın zaten bugün bizim için önemli olan şey arkadaşlar. Ben dur görürsünüz zaten. Sonra arkadaşlar bir söyleyeyim ölmesinler bir söylüyorum. Arkadaşlar dinlemiyorlar. Sanırım kaybedeceğiz gibi ama bir şey olmaz yani. Kazanırsa kazanırsa zaten ne olmuş ki bir günde onlar da kazan. Her günde ben kazanıyorum resmen ya. Abi ölmeyeyim. Abi ölmeyeyim. Ölmüyorum. Sen nah alırsın beni. Arkadan dolaşıyor geri zekalı. Beni hayranlarım mı oğlum? Bunlar beni ölüp bekliyorlar ya. Allah. Sanırım beni YouTube'dan izliyorlar sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar bazı arkadaşlarınız da Discord'da da gelin arkadaşlar. Oyun, oyun oynayalım. Oda kağıdı kuruyorum her günde. Unutmayın oda kağıdı diyorum. Oda. Bekle görürsünüz lan. Oğlum niye ölüyorsunuz anlamadım. Bir hayranım mıyım oğlum? Vallahi ben hatırlamıyorum. Bunları tanımıyorum bile. Sanırım hayranım bu yüzden ölüyorlar sanırım. Olmadı değil belki. Belki Muhammed'di bir tane adam. Belki oynamak istemiyor. Boom. Allah belanı versin. Nasıl görene salmadı? Abi yanımda ya. Altı saydı. Bekleyin geliyorum arkadaşlar. Evet miyim ya? O sinirlerimi bozdular ya. Abi yanımdasın, yanımdasın.
Bunlar şimdi oynayacaklar. Herhalde evet. Ben biliyorum prolar ya. Yemin ederim prolar bunlar sanırım. Pro pro evet. Ya video çekiyorlar ya da bir şey yapıyorlar. Eminim çünkü pro'daki şeyler yapıyorlar ya arkadaşlar. Ölüyorlar. Ondan sonra ölmüyor bir de. Hep aha ben de saklanacağım vallahi. Yer yok mu lan? Yok mu lan? Bum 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 saldırın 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 saldırın. Senin bu sefer çitle ananı laf ettim oğlum. Siz ne yapıyordunuz bana? Kaşınıyordunuz değil mi? Dur. Buradan gelecek. Ayak sesi duydum. Bak biliyordum buradaydın aman. Bak beni oruçta küfür ettirmeyin arkadaşlar. Zaten bu video zaten orucumu zaten bozdum bile çoktan beri. Şu an evet, yemekten sonrayım. Ama arkadaşlar yani bunlar da küfür ettirmeme zorlatıyor arkadaşlar. Eğer bir kötü şey olduysa özür diliyorum buradan sizlere. Oh my god, ne ara aşağı indiniz lan siz? Nerede? Aa, burayı kapatmış lan çakal kendini. Oo. Lan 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 lan. Yeter lan, yeter lan, yeter lan. Orada video kestim. Nedense birden donma oldu. Orayı keseceğim zaten. Devam ediyorum. Gel lan bu sefer çifte laf ettim lan seni. Bekle sen çifte laf oldun sen şimdi de. Bu sefer çifte laf etmezsen ben de diyeyim bak. Şurayı atayım bekleyin geliyorum. Geliyorsunuz. Geliyorum bekleyin. Arkadaşlar birden yeni birdik. Bekleyin ya. Oo. Arkadaşlar hemen geldim ya. Bir sıkıntı oluyor. Don, donuyor siz görmüyorsunuz. Kesiyorum orayı. Allah Allah ne oluyor ya telefona? Herhalde sıkıntı oldu ya. Bak bak. Oğlum sen ne ara geldin oraya? Aha gördüm. O evin içindesin. Kelleni uçururum bu sefer. Bana bulaşmayın hacı. Hacı bana bulaşmayın. Hacı bulaşmayın görür o bana. Ne? He? Lan ne oluyor? Ben de diyorum bunlar arkadaş oldu.
Bak bak sisler basınıyor hacı. Şöyle düşünsen arkadaşlar, şu taraftan geliyorum var ya, kafaya giyiyor. Aha. Çiftlete ettim seni bak. Bombamı tutar mısın? Tutar mısın? Bu. U. Ananın. Saydı, saydı, saydı ama saymadı ya. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz. Mevzu varsa hacılar bassın bakalım ortaya. Ben biliyorum bunlar video kullanıyor. Sanırım öyle. Öyle düşünüyorum. Herhalde. Bak bu bombayı tutma. Vallahi görürsün. Bak beni deli etme kız. Gel buraya. Kafaya girdi sandım ha vallahi. Bak. Bak hacı bana bulaşma. Bak hacı bana bulaşma bak. Bak bombalarım nefistir ha bak. Beni tutarsın değil mi? Bak. Hop. Gön. Ne oldu lan? Bunu tut. Bunu tut. Allah belanı versin. Hacı bekleyin, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Boya çıktı. Ve görüşmek üzere. Bay bay.